Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoya karşılaşırken bugün sizlerle birlikte Second Son oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte İnfamous Second Son oynayacağız. Oyun PlayStation 4 çıkış oyunlarından biri. Tamamen Türkçe. Alt yazılar değil, Türkçe dublaj özelliği var. Şimdi bu resmi kolu ter yan tut. Şu anda sallıyorum şey gerçekten. Çok değişik. Düz tutunca olmuyor böyle. Şu an lan bu ne? Spreyliyoruz hemen. Çok güzel bir şaheser çıkartıyor.
Madem sanat suç, o hal. Aa, olamaz. Kafanı çalıştır Delsin, hadi. Kulübede parti varmış. Oraya giderim, aralarına karışırım ve bir mazeret uydururum. Tam suç dehasıyım anasını satayım.
Göreceğiz bakalım ne kadar suçlayacağız.
Aa, evet. Bu iş görür. Aa, bu ne? Zekice, dahice.
Kim var orada?
Ah, benim Betty. Ah, şu zımbayı bırakır mısın lütfen?
Delsin.
Gerçekten.
Ne işin var burada? Neden kulübedeki işinle ilgilenmiyorsun?
Ben bu gece pek akomiş havamda değildim. Ama sen çok güzelsin. Kıyafetin yakışmış. Ciddiyim.
Çatıda ne yapıyordun? Hı?
Hiç, öylesine.
Bir hatlar mı karıştırıyorsun?
Evet.
Hadi içeridesin biliyorum. Çık artık dışarıya. Yoksa Betty'yi çağırırım, 5 dakikaya anahtarlarla gelmiş olur.
Bir hatlar karıştırıyorsun.
Tamam, peki ne yapacaksın şimdi ha?
Evet.
Bak, başka seçeneğim yok. Adam polis. 5 dakikaya kadar gelirim. Geldiğimde hala burada olursan...
Sağ ol Betty.
Ama bu son...
Bu son.
Artık büroma dönmem lazım. Anlaşılan biri beni arayacak.
Yok. Yapacak başka işi gücü yokmuş gibi.
Al işte çıkmanın yolu.
Hoş geldin özgürlük. Kaldı kolay kısmı. Kulübeye girip bir mazeret uydur.
Ya oyun çok güzel, ben çok seviyorum. Hatta yeni de açtım kaydı. Oynuyordum ben bayağı. Videoda da oynayalım dedim.
Çekil şuradan.
Bir de tamamen Türkçe olması da çok güzel. İlk başta böyle bir yazı kısmı vardı da ben orayı yanlışlıkla geçtim. Orada şey anlatıyordu.
Aa, üstüme pisledi.
Bazı insanlar özel güçler kazanmış ve bazıları bunları kötüye kullanmış. O kötü kullanan kişilere de biyoterörist deniyormuş. Orayı videoya çekemedim ne yazık ki.
Yolu yarıladım.
Bu arada istediğiniz bir seri bir şey varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Tık.
Ah, şuna bir son versem iyi olacak.
Yanlış geldim az önce.
Kulübe şurada. Ben buradayım.
Oh, oh, soğuk. Çok soğuk.
Soğuktur, ne yapabilirim? Polisten kaçılır mı ya? Grafiti güzel yani şimdi. Dur bekle, şuraya tutunabilirsem.
Kış, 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 git buradan. Ucuz atlattım.
Hadi bakalım. Şu anda gidiyoruz işte kulübeye doğru.
Aşağı bakma, sakın aşağı bakma.
Bakmıyorsun bak, şu an aşağı bakmıyorsun. Şuradan çıkalım.
Ve plan tıkırında gidiyor.
İçeri girelim hemen. Hop.
Abi ne haber? Ben de her yerde seni arıyordum. Hadi içeri girip konuşalım.
Söylesene, sürekli olarak kendi kardeşimi tutuklayıp durmak benim için ne kadar utanç verici, farkında mısın sen?
İstersen. O zaman belki de sürekli olarak kardeşini tutuklamayı bırakmalısın.
Sence bu şaka mı ha?
Hayır, gelmiyor.
Dünyaya böyle bir iz mi bırakmak istiyorsun? Ailemizi bu şekilde mi gururlandıracaksın? Vandallık yaparak mı?
Beni dinle. Dünyada bir sürü korkunç şey oluyor. Ben de bu sırada yeteneğimi kullanarak kendimce bir şeyler yapmaya...
Yeteneğini kullanıyorsun öyle mi?
Neden sürekli böyle yapıp duruyorsun Reggie?
Sen ne dediğinin farkında bile değilsin. Hayır, bana açıklamanı istiyorum.
Neden kendim olmama izin vermiyorsun?
Hangi korkunç şeyden bizi kurtaracağını söyler misin?
Beni bir dinleseydin açıklayacaktım zaten.
Hadi ya, bana pek öyle gelmiyor.
Tamamdır.
Reggie.
Ne var?
Kamyon.
<clears throat> Özel güçleri kazanacağımız kısım burası.
O ikisinin peşinden gideceğim. Sen geri çekil. Bu şey patlayacak.
Patlama olayından uzak duracağım. Tamam, anladım.
Çok anlamış gibi değilsin ama. Neyse.
Askeri Ah, lanet olsun, kalk.
Çok teşekkür ederim. Öleceğimi sandım.
Hey, iyi misin?
Polis.
Oh, hey, bırak onu.
Niye abi?
Hemen bırak onu.
Adam seni kurtardı o kadar be.
Ve ellerini göreceğim bir yerde tut.
Kimseyi incitmek istemiyorum. Tek istediğim o kadın gelmeden gitmek.
Sana bırak onu dedim. Yoksa seni vururum.
Reg.
Kimseyi incitmek istemiyorum dedim.
Elini tuttu ve hızlıca bir şeyler görüyoruz. Burada olayların az çok anlaşılıyor. Ama bunun bir de uzun hali var. Kısacası anlatayım, uzun kısımları anlatmayacağım. Orada adamın hapse girdiğini gördük. Hapisten kaçmış. Sonrasında ileriki kısımda göreceğiz. Oynadığım için bu kısımları biliyorum.
Reg. Ne oluyor lan? Ha, Reggie'yi bulmalıyım.
İşte geldi.
Neydi bu şimdi? Ne oluyor be? Bana ne oluyor? Hayır, hayır, olamaz. Dur artık, dur.
Lan otomatik oluyor.
Ah, ne oluyor ya? Ne oluyor? Yok artık.
Ben bıraktım, şu an kendi gidiyor.
Yok artık. Durdur şunu. Reg. Sana ihtiyacım var Reg.
Yuvarlak mıydı?
Hayır. Burada ne oluyor? Reggie!
Yuvarlak.
Hayır! Reggie! Reg, iyi misin?
Nasıl? O neydi öyle?
Bunu üstünden kaldırmalıyım.
Sen demin...
Seni çıkarmalıyım.
Evet. Evet. Tamam, hadi itmeme yardım et. Biraz daha. Hayır, olamaz.
Yo yo yo. Ah, ah, ah.
Bu güç bir tık fazla.
Engel olamıyorum. Durduramıyorum. Reggie, buna engel olamıyorum.
Yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey. Sorun değil. Nefes al. Nefes al. İyisin. Bir şeyin yok.
Ben de onlardan oldum.
Hayır.
Onlar gibi oldum.
Hayır. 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 Sen benim kardeşimsin. Tamam mı? Benim kardeşim.
Tamam.
Bu şeyden kurtulacaksın. Sana söz veriyorum, halledeceğiz. Söz var mısın? Benimle misin? Oraya ulaşmalıyız. Bir biyoterörist var.
Alt yazı bu arada söylediklerinin aynısı değil.
Bebeğe ulaşmadan önce onu durdurmalıyız, tamam mı?
Tamam.
Sana ihtiyacım var. Hem de hemen.
Tamam. Tamam.
Anlaştık mı? Hadi. İyi misin?
Evet.
Hadi gidelim.
Ya niye kullandırtmıyor ki? Ne güzel süper süper özel güçlerim var.
Şu şatafatlı şeyleri bir daha kullanmayacağına söz ver, tamam mı?
Ama bu şey olmasa sana ulaşamayacaktım bile.
Bir daha yapmayacağına söz ver.
Tamam, tamam.
Vermiyorum.
İçeri giremiyoruz.
Kullanacağım.
Düğme sıkışmış.
Galiba Betty hala içeride.
Aman be, kapı kolu eridi.
Kilitli mi? O nasıl geçebildi?
Bence koşarak geçmiş.
Bunu yapabiliyor musun?
Öğrenmenin tek yolu var.
Delsin da biyoteröristmiş.
Hayır, yok öyle bir... Hayır.
<clears throat> Havalandırma mı? Öğrendiğim iyi oldu.
Yanlışlıkla öğrensem de.
Hiç iyi değil.
Ya ne iyi değil. Süper güçlerim var işte.
Oha, bu acıtmıştır işte.
Zincir al, zincir al. Yanda zincir var. Heh, al. Tamam. Şu an.
Aa, evet, bu işe yarar. Sürprizi bozmak istemem.
Çok iyi ya.
Geldim sayılır Betty.
Buradan çıkmanız lazım hanımefendi.
Benden uzak dur.
Size yardım etmeye çalışıyorum.
Hayır, benden uzak dur.
Lütfen.
Gelme.
Dur.
Delsin.
Yalnızca dikkat dağıtmaya çalışıyordum. Burada biri olduğunu bilmiyordum.
Bunu bana sen yaptın.
Sen konduit misin?
Betty, sonra açıklayacağım ama hemen buradan çıkmalısın.
Tamam, ben gidiyorum.
Bu işi düzeltene kadar olmaz.
Ya düzeltmese ne olacak? Özel güçlerin var. Ben şimdi görüyoruz hikayenin tam.
Hayatımın çoğu parmaklıklar ardında geçti. Dert değildi, tüymek zor olmadı. Hayatımın fırsatının karşıma çıkmasını bekledim. Güçlerimi kazandıktan sonra tam anlamıyla kimse beni durduramadı. Ta ki DUP enseme yapışana kadar. Evet, benim gibileri tıktıkları özel hücreleri vardı. Güçlerimizi kullanmayalım diye bizi bağlamanın bir yolunu bulmuşlardı. Ama bu yüzden bizi beslemeleri, yıkamaları, hatta kıçımızı bile silmeleri gerekiyordu. Yaşanacak gibi değildi. Dayanılmazdı. Her şeyin sorumlusu o kızıl saçlı karıydı. İğne ve neşterlerle kafayı bozmuştu. Bana yaptıklarına test diyordu.
Ama zaman geçtikçe bir şeyler öğreniyordum. Tek gereken sabırdı. Er ya da geç açık vereceklerdi. Bu hep böyle olmuştur. Bir şeyler görürsün, bir şeyler duyarsın. Bilmemen gereken şeyler öğrenirsin. O kızıl sürtük üçümüzü o araca bindirdiğinde de neyin geldiğini anlamıştım. Hayatımın fırsatı.
Kazayı da o yaptırmış demek ki.
Seni gördüm. Kafamın içini kurcalıyordun.
Ben mi? O sen değil miydin?
Gördün değil mi? Şu DUP hapishanesini. O kadın seni yakalarsa oraya gidersin.
Hey dur dur dur!
Burada kalıp ölmeyi...
Düzelt, evet. Şu an korkman normal özellikle.
Ah!
Seni uyarıyorum ufaklık. Peşimi bırak.
Bunu düzeltene kadar hiçbir yere gitmiyorsun.
Bana bak. Ne oldu bilmiyorum ama kayıplara karışmaya hazırlan.
Neden?
Artık sen de konduitsin ufaklık. Biyoteröristsin. Hayatın için kaçacağın dünyaya hoş geldin. İşte ben de bunu yapacağım. Seni ezip geçmem gerekse bile.
Bunu düzeltene kadar hiçbir yere gitmiyorsun.
Bu düzeltilebilecek bir şey değil.
O halde en azından kontrol etmeyi öğret.
Hiç vaktim yok. DUP yolda. Kadın da planını bildiğimin farkında.
Bak bana saldırma.
Bu yangın onları en fazla 2-3 dakika oyalayacaktır. Artık gitmeliyim. Curdun Cay'e geri dönmeyeceğim.
Öyle tabii. Her kim geliyorsa senin peşinde, benim değil.
Seni gördüler ufaklık. Buradakiler senden haberdar. O kadın insanları nasıl konuşturacağını bilir. Bol şans ufaklık.
Hadi.
Hayatta olmaz. Burada balıklarla beraber ölmeyeceğim.
Nereye kaçtı ya bu sefer? Hah.
Bak dinle. Beni bırakırsan, gitmeme izin verirsen kimse bu olanların hiçbirini öğrenmeyecek. Dur biraz bekle, bunu konuşabiliriz.
Ah Henry, beni öyle hayal kırıklığına uğrattın ki.
Evet. Onu yakaladık değil mi? Sizin için o adi kondütün icabına baktım. Herkesin eline sağlık. Özellikle de siz.
Biyoterörist. Henry Daughtry. Bir biyoteröristti. Conduit. Davalarına gönül veren hainlerin kullandığı bir sözcüktür. Hain değilsin. Değil mi?
Ben Olmamaya çalışıyorum.
Gergin gibisin.
Yo, gergin değilim.
Tecrübelerime göre insanların gergin olmasının iki sebebi olur. Ya korkaktırlar ya da sakladıkları bir şey vardır.
Ben güzel kızların yanındayken de gerilirim.
Bir süreliğine o biyoteröristle birlikteydin. Seninle bir şey paylaştı mı?
Nasıl yani?
Bir şey söyledi mi? Mesela hiç komplolarla ilgili saçmalıklarını.
Aha, hayır. Benimle hiçbir şey paylaşmadı.
<laughs> Güzel. Çok güzel. Sevindim. Bak, bu biyoteröristlere karşı ölüm kalım savaşı veriyoruz. Benim görevimse gerekeni yapıp bu savaşı kazanmak.
Ah, seçim yapıyoruz burada.
Ama bu tuhaf bir durum değil mi? Yani sen de bir biyoteröristsin.
Korkak değilsin. Ya ne belli ediyorsun ki bunu?
Tamam, tamam, tamam.
Evet, öyleyim. Bazen ateşe ateşle karşılık verilir. Anlaşıldı, sen bir korkak değilsin. Bu durumda bana söylemediğin bir şey var.
Evet, korkak değil.
Ne yapıyorsun? Bunu yapamazsın. Deli misin? Benim haklarım var.
Benim de gerekli gördüğümde bu hakları askıya almak için yasal yetkim var. Şu anda olduğu gibi. Bir daha soruyorum. İçeride ne oldu?
Ben de bir daha söylüyorum. Hiçbir... Aa! Aa!
Acıttığını söylemişlerdi.
Ya yüzünün ortasına geçireceğim bir tane, çok uyuz oldu.
Aa!
Ben olanları biliyorum galiba.
Aa! Hayır, hayır, Betsy, sakın. Hayır.
Ciddi misin? İnat ediyorsun ha? Öyle olsun. Madem bana bir şey söylemeye niyetin yok, ben de bu yaşlı bayanla biraz konuşayım. Ama şunu bil ki beton kırılgan kemiklere hiç iyi gelmez. Eğer o konuşmazsa bir sonrakine geçeceğim. Sonra başkasına. Ta ki biri konuşana kadar.
Seni indireceğim ben de. Mümkünse.
Şimdi bana bir şey anlatacak mısın? Yoksa arkadaşlarının yanına mı gideyim?
Teslim ol. Teslim ol. Betty'yi korumak için özgürlüğünü riske atman, kahraman olma yolunda ilk adımın. Kabileyi feda et. Kendini korumak için sessiz kalıp kabileyi tehlikeye atmak, kötülük abidesi olma yolunda ilk adım. Teslim ol, kurtaralım Betty'yi.
O da benim için iyilik yaptı.
Ben bir konduitim.
Ne?
Dedim ki ben bir konduitim. Tamam mı? Kısa bir süre önce o heriften bana geçti.
Geçti demek. Çok komik.
Ah, olamaz Nelson.
Pekala Betty. Belki sen sorumu yanıtlarsın.
Lan Betty'nin ne suçu vardı?
Acıttığını söylemişlerdi.
Bir daha bunu dersen. Koruyucu ne güzel. Kahraman olmaya giden yolunda ilk adımını attı. Hazır ilk adımını atmışken bu videoyu burada bitirelim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.